Mehmetleögren'den herkese merhaba. Günümüz neslin en gözde cihazı olan bilgisayarı tanımaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda bilgisayarın tanımından ve bilgisayar oluşturan parçalardan bahsetmiştik. İzlemediyseniz sağ üst köşeden kartlardan o videoya da ulaşabilirsiniz. Bu videoda bilgisayar çeşitlerine değineceğiz. Öncelikle minik bilgisayarlardan başlayalım. Minik adından da anlaşılacağı üzere küçük cihazlardır. Günlük hayatta en çok karşımıza çıkan bilgisayar çeşididir. Yani telefon ve tabletlerden bahsediyorum. Nasıl yani? Bunlar bilgisayar mı dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bunlar da birer bilgisayardır. Bir önceki videoda bahsettiğim bilgisayarın tanımı ve bilgisayar oluşturan parçaların hepsi telefon ve tabletlerin içerisinde yer almaktadır. Bu yüzden bir bilgisayar sınıfına girmektedir. Aklımızdaki bilgisayar şablonuna daha uygun bir modele geçelim. Dizüstü bilgisayarlar. Dizüstü bilgisayarlar mobilitesi daha yüksek cihazlardır. Yani telefondan daha düşük ama biraz sonra bahsedeceğim masaüstü bilgisayarlardan daha yüksektir. Yekpare yapısı sayesinde kullanıcısının istediği yerde konumlandırarak kullanmasını sağlar. Ve kafamızdaki bilgisayar şablonuna en uygun cihaz masaüstü bilgisayarlar. Masaüstü bilgisayarlar mobilitesi düşük bir cihazdır. Yani taşınabilirliği çok düşüktür. Bilgisayarı kurarız ve sürekli orada sabit bir şekilde kalır. Çünkü çok ağırdır. Yani taşıması çok zahmetlidir. Parçaları ayrı olduğu için de kurulumu da birazcık diğerlerine göre zahmetlidir. Ama dizüstü bilgisayarında ekranını açarız ve kullanmaya başlarız. Ve ağırlığı da üç beş kilo geçmez. Yani günümüz cihazlarında bir kilo civarında da cihazlar vardır. Ve günlük hayatta hiç göremeyeceğimiz bir cihazdan bahsedelim. Binlerce masaüstü bilgisayarın bir araya getirildiğini düşünelim. Ve hepsini birbiriyle kabloyla bağlandığını düşünelim. Neyden bahsediyorum? Tabii ki ağ bilgisayarları veya sunucular. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bunlar internet dediğimiz şey aslında o sunucuların içindeki verilere erişmektir. Yani atıyorum siz Google'da bir arama yaptınız. İsteğiniz bu bilgisayarlara ulaşıyor. Ne aramak istediğini kendi içerisinde buluyor. Bulduktan sonra size onu milisaniyeler içerisinde geri döndürüyor.
Bunlar kendine özel yazılmış işletim sistemi sayesinde binlerce cihaz birleşip tek bir cihazmış gibi çalışabiliyor. Yani yükü çok ağırdır. O yüzden birkaç tane ev büyüklüğünde olabilir. Bu videoda kısaca bilgisayarın çeşitlerine değindik. Daha çok çeşit var ama bizim için çok önemli cihazlar değil. O yüzden yani gereksiz bilgiye gerek yok. Bizim işimiz temel bilgi. İşimize yarayacak bilgiyi öğrenelim. Sonrasını siz internette araştırıp sunuculara sorup oradan cevabını alabilirsiniz. Bir sonraki videoda kendi bilgisayarımızı, yani öğrenecek olduğumuz bilgisayarın içerisindeki, yani o donanımın içerisindeki en büyük programa, yani işletim sistemine değineceğiz. İşletim sistemi bilgisayar öğrenirken bizimle konuşan bir arayıcıdır. O yüzden işletim sistemini iyi öğrenmemiz gerekiyor. Onu öğrendiğimiz zaman zaten bilgisayar öğrenmiş sayılabilir. O yüzden bilgisayar öğrenmeye devam edelim. Bir sonraki videoda daha değerli bilgilerle görüşmek üzere.